Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen dersimizde ÖSYM'nin sorduğu sorular içerisinde özellikle 17. yüzyılda yapılan ıslahatların hangi alanlarda olduğu, Kuyucu Murat Paşa, 4. Murat, Köprülü Mehmet Paşa'nın devlet otoritesini kurmak amacıyla izledikleri ortak yolu, yani baskı ve şiddet yönteminden bahsetmiştik. Ancak ıslahatçılardan bahsetmemiştik. Yani ÖSYM 17. yüzyıl ıslahatçılarıyla, duraklama dönemi ıslahatçıları ile ilgili neler sormuş onlardan bahsetmemiştik. Bu dersimizde de duraklama dönemini bu dersimizde bitiriyoruz arkadaşlar, ÖSYM'nin sorduğu soruları. Bir dahaki dersimizde Osmanlı gerileme döneminde ÖSYM ne sormuş ona geçeceğiz. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar bir bakalım 17. yüzyıl ıslahatçıları. İlk olarak Genç Osman ya da 2. Osman diye tabir ettiğimiz Osmanlı padişahı. Yeniçeri Ocağı'nda yeni düzenlemeler yapmak istiyor diyor ÖSYM. Bunu niye yapmak istiyor? Çünkü Hotin seferinde Yeniçeriler gevşeklik gösteriyorlar. Bu gevşeklikten dolayı Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nda düzenlemeler yapmak istiyor. Hatta bir rivayet odur ki Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünüyor. Hac bahanesiyle özellikle Anadolu'dan ve Mısır'dan asker toplayıp bu yolla Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istediği söyleniyor. Ancak Yeniçeriler bunu haber alınca isyan ediyorlar ve Genç Osman'ı ilk önce tahttan indiriyorlar. Ardından da arkadaşlar şehit ediyorlar. Yeniçeriler tarafından şehit edilen ilk Osmanlı padişahı da Genç Osman oluyor. Ancak ÖSYM'nin bize arkadaşlar üzerinde durduğu Genç Osman'la ilgili burada benim yazdığım nokta. Yeniçeri Ocağı'nda yeni düzenlemeler yapmak istiyor. Hotin seferindeki olumsuz izlenimleri üzerine diyor. Bunu soruyor bize. Yok başkenti Konya'ya taşımayı düşünüyordu. Yok işte haremde farklı usuller deniyordu. Yok işte şöyle. Bunlardan bahsetmemiş arkadaşlar. Bakın. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlamış. Ancak ÖSYM buna da değinmemiş. Bir dahaki sorusunda belki değinebilir mi? Değinebilir. Saray dışından evlilik yapmış. Buna değinebilir mi? Değinebilir. Belli olmaz arkadaşlar. Ondan dolayı çıkabilecek soru da en azından buradan gözüküyor Genç Osman'la alakalı. 4. Murat. 4. Murat yönetim deneyimi olan kimi kişilerin ıslahat risaleleri hazırlamasını sağlıyor. Bunlara emir veriyor. Bunlardan en önemlisi Koçi Bey arkadaşlar. Koçi Bey Risalesi. Buna dikkat edeceğiz. ÖSYM çok dikkat ediyor. Sorusunu da sordu. Orduyu disiplin altına alıyor 4. Murat. Çok ciddi bir disiplin altına alıyor. Çünkü Yeniçeriler gözünün önünde baktığımız zaman biz Hafız Ahmet Paşa'yı paramparça ediyorlar. Topal Recep Paşa'nın teşvikiyle. Ondan dolayı da Yeniçeri Ocağı'nı disiplin altına alıyor. Eyaletlerde güvenliği sağlıyor. Islahatlarda benimsediği yöntem 4. Murat'ın kuvvet ve şiddet yöntemi. Özellikle ıslahatlarda bu yöntemi benimsiyor. ÖSYM'nin arkadaşlar bize ilettiği şeyler bunlar. Bakın yani %100 doğru bilgi. Adamlar bize bunu söylüyorlar. Dolayısıyla da burada yok işte şu şöyle dedi de bu böyle dedi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. %100 net doğru bilgi.
Tarhuncu Ahmet Paşa maliyede düzenleme ve modern ek bütçe çalışması yapıyor. Bütçe açığını kapatmak için saray masraflarını kısıyor. Ancak saray masraflarını kısması saray ağalarının dikkatini çekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar kendisi bir iftirayla 2. Süleyman'ı tahta çıkaracağı iftirasıyla ilk önce sadrazamlıktan azlediliyor, ardından da kendisi idam ediliyor, şehit ediliyor. Şimdi gelelim Köprülü Mehmet Paşa'ya. Arkadaşlar Köprülü Mehmet Paşa bir kere şartlı olarak sadrazamlığı kabul ediyor. Ne diyor? Ben diyor kendi kadromla çalışırım. Saray devlet işlerine müdahale etmeyecek. Savunmam alınmadan kesinlikle cezalandırılmayacağım. Kendi kadromla çalışacağım diyor. Neden bu şartları öne sürüyor? Islahatlarını kendisini güvence altına alarak daha rahat bir ortamda gerçekleştirebilmek için. Köprülü Mehmet Paşa'nın hedefi bu. 4. Mehmet döneminde bizzat Hatice Turhan Sultan'ın da isteğiyle Köprülü Mehmet Paşa, Hatice Turhan Sultan bu arada 4. Mehmet'in annesidir arkadaşlar. İsteği üzerine Köprülü Mehmet Paşa şartlı olarak sadrazamlığı kabul ediyor. Peki neler yapıyor? Şiddet yoluyla otoriteyi sağlıyor. Eyaletlerde güvenliği sağlıyor. Orduyu disiplin altına alıyor ve yönetime canlılık getiriyor. Denilir ki Köprülüler dönemi Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde yükselme dönemini yaşadığı dönem diye kabul edilir. Bunun nedeni şudur arkadaşlar. Çünkü Köprülü Mehmet Paşa Anadolu'da baktığımız zaman biz 30 bine yakın tüfek toplamış. Celalilerin arta kalanlarını temizlemiş. Orduyu, maliyeyi tamamen disiplin altına almış. Devletten borcu olanların devletin alacaklarını tahsil etmiş. Yani maliyeyi de düzeltmiş. Venediklilerin bir ablukası vardı Çanakkale Boğazı'nda, onu da kaldırıyor. Ancak bak bunların hiçbirisine değinmiyor arkadaşlar. Gayet basit noktalara değiniyor ÖSYM. Yani diyor ki kardeşim diyor bu Köprülü Mehmet Paşa'nın belli özelliklerini biliyorsanız bu soruyu çözün diyor. Ben sizden diyor böyle diyor çok büyük şeyler istemiyorum diyor. Diyor ki yani normal bu adamın ne yaptığını, ne ettiğini bilin. Islahat mantalitesini bilin bana yeter diyor. Evet durum bu arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyıl ıslahatçılarına ya da duraklama dönemi ıslahatçılarına. Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa. Bir de bununla ilgili soru sorulmuş mesela arkadaşlar. Devlet maliyesi için önlemler alıyor. Devletin maliyesi için önlemler alıyor. Maliyeyi aynı babası gibi ki babası Köprülü Mehmet Paşa'dır. Bu şekilde düzeltiyor. Kendisi Girit 24 yıldır kuşatılıp alınamayan Girit onun döneminde alındı. Gene baktığımız zaman biz bugün İstanbul'da Eminönü'nde bulunan Yeni Cami vardır. Onun açılışı Köprülü ve Fazıl Ahmet Paşa'nın sadrazamlığı döneminde gerçekleşti arkadaşlar. Ama bunları da belirtmemiş, değinmemiş yani ÖSYM. Uyvar'ın bizzat alınması gene bu dönemdedir. Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü tabirini kullandıran Avrupa'ya işte bu sadrazamdır. Uyvar'ı fethederek.
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar olayın en önemli noktalarından bir tanesi. ÖSYM 17. yüzyıl ıslahat hareketlerinin genel özellikleri olarak neleri alıyor? Bakın belirgin olarak hiç tartışmasız neleri almış. Islahatlar merkezi otoritenin gücüyle yapılmıştır. Yani padişahın ve devlet adamlarının gücüyle yapılmıştır. Sorunların nedenine yetenince inilememiştir duraklama dönemi ıslahatlarında ya da 17. yüzyıl ıslahatlarında. Bozulan düzeni eski durumuna getirmeyi amaçlamıştır. Yani ıslahatlar gelenekçidir arkadaşlar. Genelde Fatih dönemi ve Kanuni dönemi kurumları örnek alınarak ıslahatlar gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla da burada eski dönem örnek alındığı için de ilerleyen dönemde problemler yaşanıyor. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım arkadaşlar. Daha net bir şekilde görebilelim. Gerçi büyük ekranı aldığımız zaman daha net görürüz ama olsun. Gene de şöyle bir yakınlaştırmakta fayda var. Şimdi burası önemli. Çıkan sorunlar için geçici çözümler getirilmiştir. Nedir geçici çözüm? Ya arkadaşlar şiddet yoluyla isyanları bastırma ya da isyancı elebaşlarını önemli memuriyete getirme. Yani aslında klasik tabirle söylüyorum. Çok klasik bir tabir ama bataklığı kurutmak yerine sivrisinek öldürmek tercih edilmiş. Köklü çözümlere gidilememiş. Kişilere bağlı kalmıştır. Süreklilik kazanamamıştır. Yani ıslahatlar padişahların hayatları boyunca geçerli olmuştur. Herhangi bir padişah ya da devlet adamı öldüğü zaman ya da öldürüldüğü zaman arkadaşlar o ıslahat devam etmemiş. Kişilere bağlı kalmış. Devlet politikası haline gelememiş. Islahatlar daha çok askeri alanda yapılmıştır. Çünkü askeri alanda Osmanlı Devleti'nde ciddi bir duraklama var. Artık fetihler eskisi kadar hızlı yapılmıyor. Bakın gene fetih yapılıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Osmanlı Devleti'nin doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştığı dönem bahsettiğimiz bu duraklama dönemindedir. Yani Osmanlı Devleti duraklama döneminde genişlemeye devam ediyor. Ancak artık yavaş genişliyor ve devletin kurumlarında ciddi sıkıntılar meydana geliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi ıslahatlar daha çok askeri alanda yapılmıştır. Bunu söylemiştik zaten. Neden? Savaşlarda istenilen başarılar elde edilemiyor. Islahatlara Yeniçeriler engel olmaya çalışmıştır. Evet, biz burada görüyoruz Genç Osman dönemi ıslahatlarında Yeniçerilerin engel olduğunu, 4. Murat tahta çıktığında neler yaptıklarını. Hatta 4. Mehmet döneminde arkadaşlar Çınar olayı diye bir olay var. 4. Mehmet döneminde. Yeniçeriler menfaatlerine uymayan, istemedikleri devlet adamlarını saraydan alıyorlar, öldürüyorlar ve çınarlara asıyorlar. Olaya onun için Çınar olayı deniliyor. Ya da vakayı vakvakiye. Mitolojide vakvak ağacı diye bir ağaç var. Meyvesi insan veriyormuş bu ağacın. Ondan esinlenerek söylemişler. İnsanlar çınar ağaçlarına asılınca sanki çınar ağacının meyvesi insan veriyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkmış. Ondan dolayı da olaya vakvak ağacından esinlenerek vakayı vakvakiye demiş.
İşte Yeniçerilerin böyle bir engel olma durumu var. Sorunlar zaman zaman şiddet yoluyla çözülmüştür. Evet. Baskı ve şiddet yöntemi biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Kuyucu Murat Paşa, Köprülü Mehmet Paşa, 4. Murat genelde ıslahatlarda hangi yöntemi tercih ediyor? Baskı ve şiddet yöntemi. Yalnız aman dikkat edeceğiniz arkadaşlar, ayakkabı numarası gibi bilmeniz gereken bir nokta var, ayakkabı numaranız gibi. Islahatlarda Avrupa etkisi yoktur. 17. yüzyıl ıslahatlarında herhangi bir Avrupa etkisi göremiyoruz. Yoktur arkadaşlar. Çünkü Avrupa'nın gerisinde kaldığı anlaşılmadığı için Osmanlı ıslahatlarda Avrupa'nın herhangi bir şekilde bir kurumunu örnek almamış. Daha çok eski kurumları örnek alarak devleti düzeltmeye çalışmış. Evet, ıslahatlarda da bunları söylüyoruz. Arkadaşlar ıslahatlarla ilgili ÖSYM'nin sorduğu, ıslahatçılarla ilgili sorduğu bunlar. Şimdi devam edelim. Osmanlı-İran ilişkileri. Osmanlı-İran ilişkileri ile ilgili duraklama döneminde neler sorulmuş? Bakalım hemen arkadaşlar bir. Osmanlı Devleti'nin İran'la ilişkilerinden başlayalım. Osmanlı döneminden itibaren Türkiye'nin en eski sınırı sorulmuş bize arkadaşlar. Türkiye-İran sınırıdır. Türkiye-İran sınırı 1639'da Kasr-ı Şirin Anlaşması ile belirlenmiştir. Yani 4. Murat döneminde yapılan bir anlaşma var. Daha sonra bu 18. yüzyılda 2. Kasr-ı Şirin Anlaşması olarak yenileniyor. Karden Anlaşması olarak. Daha sonra da arkadaşlar hemen hemen bugünküne yakın bir sınır çiziliyor. Bu anlaşmanın adı da Kasr-ı Şirin Anlaşması. Evet. Osmanlı-Avusturya ilişkilerine bakalım ki zaten burası düğümün koptuğu yer. Osmanlı Devleti ile Avusturyalılar arasında imzalanan ya da Avusturya arasında imzalanan 1606 Zitvatorok Anlaşması'nda bakın arkadaşlar hangi bilgileri veriyor bize. Daha önce Sadrazam'a denk sayılan, yani 1533 İstanbul Anlaşması'nda Kanuni döneminde yapılan anlaşmada Vezir-i Azam'a denk sayılan Avusturya Arşidükü Osmanlı padişahına eşit sayılacak. Bu ne demektir? Osmanlı'nın siyasi açıdan Avusturya'ya karşı üstünlüğü sona erdi. Artık padişahla Avusturya'nın arşidükü eşit. Eğri, Kanice ve Estergon kaleleri Osmanlı'ya bırakılacaktır. Bu kaleler Osmanlı'da kalacak diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar Avusturya Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı verecek. Zitvatorok Anlaşması'na göre, 1606 Zitvatorok Anlaşması'na göre. Bu maddeler yer alıyor. Bu maddeleri biz yorumlayacak olursak ne demektir bu? Avusturya siyasi bir başarı kazanmış. Bakın askeri başarı kazanmamış. Askeri başarı kazansaydı savaş tazminatını Avusturya alırdı. Demek ki savaşı biz kazandık. Yani Osmanlı kazandı. Askeri açıdan Osmanlı Devleti başarılı ama siyasi açıdan Osmanlı Padişahı'yla Avusturya Arşidükü'nün denk sayılması Avusturya'nın siyasi bir başarısıdır.
Çünkü Osmanlı ile denk hale geliyor. Bu açıdan önemli. Nasıl yorumlamanız gerektiğini arkadaşlar özellikle buradan ben size anlatmaya çalışıyorum. Osmanlılar Viyana'yı 1683 yılında ikinci kez kuşatmışlar. Birinci kuşatma Kanuni dönemindeydi arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Ancak alamamışlardır diyor. Bunun sonucunda sadrazamlık makamında değişiklik oldu. Malum Merzifonlu Kara Mustafa Paşa idam ediliyor. Podolya elden çıktı. Podolya ve Ukrayna Lehistan'a veriliyor. Karlofça'da göreceğiz zaten onu. Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak kuruldu. Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan, Malta. Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak oluşturdular arkadaşlar. Rusya Karadeniz'de üst kazandı. Tabi 1700 İstanbul Antlaşması'yla bu 2. Viyana bozgunundan sonra 16 yıl boyunca savaşlar yapıldı. Bu savaşlarda Osmanlı genelde yenildi. Bu yenilginin sonucunda 1699'da Kutsal İttifak'la Karlofça yapılırken Karlofça Antlaşması Rusya ile de 1700 İstanbul Antlaşması yapılıyor. Ve bu anlaşmada Azak Kalesi dediğimiz Karadeniz'in diğer tarafında Azak Denizi'nin hemen kenarındaki kale Rusya'ya bırakılıyor. Rusya Karadeniz'de üst kazanmış oluyor arkadaşlar. Evet ve şimdi sona geliyoruz arkadaşlar. İkinci Viyana kuşatması sırasında Osmanlı ordusunun kumandanı olup ki Osmanlı'nın sadrazamıdır aynı zamanda. Kuşatmanın başarısız olmasından dolayı idam edilen sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Evet, Köprülü ailesinin yetiştirdiği bir şahsiyet Merzifonlu Kara Mustafa Paşa idam ediliyor arkadaşlar. 4. Mehmet döneminde. Osmanlı Devleti'nin ilk ciddi toprak kaybına sebep olan anlaşma, bakın ilk ciddi diyor, dikkat ediyorsanız ilk toprak kaybı demiyor. İlk ciddi toprak kaybına sebep olan anlaşma Karlofça Anlaşması'dır. Kiminle imzaladık? Kutsal İttifak'la imzaladık. Bu Kutsal İttifak devletlerinin içerisinde olmasına rağmen Rusya bu anlaşmada yer almadı. Rusya ile Osmanlı ayrı bir anlaşma yaptı. 1700 İstanbul Anlaşması yaptı. Bu anlaşmayla Azak Kalesi de Rusya'ya bırakıldı. Biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Evet. Osmanlı duraklama döneminde ÖSYM'nin değişik sınavlarda sorduğu 50 yıllık arkadaşlar soruları sizinle paylaştım. Bu 2020'den ta 1970'lere kadar olan ve tüm sınavlarda gelen soruları içerisine kapsayan bir ders oldu. Duraklama dönemiyle alakalı. Bütün hemen hemen konularda da aynı yöntemi benimsedik zaten. Yani ÖSYM konu konu. Özellikle ben bir de konu sırasında takip ediyorum arkadaşlar. Duraklama döneminde dikkat ediyorsanız ilk önce duraklamanın nedenlerinden bahsettik.
Sonra isyanlardan bahsettik. Sonra arkadaşlar ıslahatlardan, ardından da siyasi olaylardan bahsettik. Dikkat ediyorsunuz duraklama döneminde. Evet, duraklama döneminde ÖSYM ne sormuş duraklama dönemiyle ilgili? Bu dersimizi burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde Osmanlı gerileme dönemiyle ilgili ÖSYM neler sormuş? Bunu yapacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.